Buraya tak. <laughs> İçinden geldi. İsmim Umahan Asal. 37 yaşındayım. İki kızım var. Büyük kızım 14, küçüğüm 10 yaşında. Eşimden 4 yıldır ayrıyım. Küçük kızım dünyaya geldiğinde hamilelik sürecim biraz zor geçmişti ama dünyaya geldiğinde bambaşka bir şeyler beni bekliyormuş. Hiç haberim yoktu. Yani hamilelik sürecinde doktorlarım bana fazla bilgi vermedi. Sonradan öğrendiğim, peş peşe öğrendiğim şeyler. İlk dünyaya geldi. Yarık damakla dünyaya geldi. Bunu öğrendim. Anne sütü emzirememem. Bu benim için çok zordu. Zor bir süreçti. Biraz hafif bunalıma girdim. Ağladım. Uzun süre hastanelerdeydik. Ama kendimi toparlamak zorundaydım. Onu beslemek zorundaydım. Özel biberonla besledim. Aylarca ameliyat olasıya kadar uykusuz geceler geçirdik. Çünkü beslemesi zordu. Topluma girerken, beslerken çok sıkıntı yaşıyordum. Sessiz bir ortam gerekiyordu. Kulağımı dayıyordum onun yutma sesini duymak için. Sonra 2 yaşında ameliyat olduk. Ama farklı bir şeyler vardı kızımla ilgili. Çünkü gelişimi geriydi. Bunu sezebiliyordum. Yani ailem diyordu sürekli bir şey araştırıyorsun. Hani artık bu kadar gözlemleme. Ama farkına varmıştım. Çünkü çocuğumun gelişimi geriydi. Doktora gittik. Doktor da bize gelişim geriliği olduğunu, rapor çıkarmam gerektiğini, heyete girmem gerektiğini söyledi. Ve asıl zor süreç o zaman başladı benim için. Benim ve ailem için biraz zor zamanlar geçirdik. Eşimle de problem hani aşamasında o da hani beklemiyordu. Kabullenmemiz çok zor oldu. Sonra genelde engelliler ailelerin hani başında olur. Bazen hani biz yani her insanda var ama biz hani buna bağlamıyoruz. Ama eşimle problemler yaşadık ve anlaşarak ayrıldık. Kızlarımla güzel bir şekilde vakit geçirmeye başladık. Hani bir kere Berra'yla kızlarımla sinemaya gitmek istedim ama kızım engelli olduğu için geri döndük. Almadılar. Sinemadan almadılar bizi.
Çünkü hani ses yapar, rahatsız eder diye. O zaman büyük kızım çok üzülmüştü. Bayağı ben de hani şey yaptım. Sonra artık ayrı ayrı vakit geçirmeye çalıştım. Büyük kızımla sinema günü yaptım. Beraber park, pastaneye gidiyorduk, tatlı yiyorduk. Ama ben şuna inanıyorum ki hani engelliyiz diye hiçbir yerden hani somutlamamak lazım. Kendimizi somutlamamalıyız. Berra müziği çok seviyor. Müzik kanallarını açıp müzik dinliyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz. Yeri geliyor kızımla beraber oynuyoruz. Yeri geliyor dans ediyoruz. Berra'yı ben hiçbir zaman kısıtlamadım. Düğünlere gittim. Eğlencelere gittim. Piste çıkıp oynadım. Dans ettim. Diğer ailelere de bunu öneriyorum. Çünkü çocukların gerçekten böyle şeyleri biraz da olsa hissediyorlar ya. Her şeyden geçtim, hissediyorlar onlar. Engelli ailelerin birçok desteği, katkısı devlet tarafından oluyor. Hani düşünüyorlar ki nasıl geçim oluyor? Hani devlet bakmıyor gibisinden duyuyorum ben. Ama şu var, bizlerin mesela benim elektrik indirimim, su indirimim çok şükür var. Otobüs indirimim. Yani kızımın kartıyla rahatlıkla ulaşımımı sağlıyorum. Kızımla beraber hastanelere gidiyorum. Bir şekilde destek görüyoruz. Yani devlet bakımından hani sağlanıyor. Yani ne diyeyim, hani devlet de sahip çıkmasa diyorum, hani toplum hepten dışlayacak.